Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Blox Fruits'in yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün e, onun için üç saat canlı yayın açıp ona rağmen alamadığımız dövüş stili olan Superhuman'ı sonunda alıyoruz. Yayında almak, almayı çok isterdim ama acil bir işim çıktığından alamadım. Ee, şimdi ben hemen Dark Step'i üç yüz seviye yaptım. Zaten çok azdı. Yani çok az kalmıştı. Şimdi de süper insanın alınacağı yerdeyim. Ee, hemen gidelim alalım. Oy. üç milyon para pahalıya patlayacak birazcık ama değer inşallah. Hem üç milyon paraya üç şey diyor. Ee, Superhuman dövüş stilini üç milyon paraya almak ister misin? Bu dövüş stili e, seni yok edici, yok öyle demez de. üç tane powerful yani gü-, güçlü ama neyse işte de, Superman almak ister misin diyor. Öğren dedik. Ve Human Power Blonde the Killer. Nev Title Cover Blonde'muş ha. Ve Superhuman. Öf, şekil duruyoruz ha. Öf. Öf. <laughs> Çok şekil ya. Ulan bunun için dört beş saat boyunca uğraştım. iki üç saat falan. Öf, yalnız şekil ha. Vurması gibi falan. Şimdi gidelim ve bunu kasalım. Hemen şuraya gidelim. Yani unutulmuş adaya. Orada en fazla X P'yi orada verdiği için. Evet, şimdi arkadaşlar iki kat X P kodumu da girdim. Hemencik başlayalım ama şeyde yapsam daha iyi olur. Bug yapsam hem özelliklerini de daha iyi görmüş oluruz. Tamamdır. Oy, tek vuruşu bin yedi yüz, bayağı güzel vuruyor bu arada. Hadi bakalım ne kadar atlayacak. Oy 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 oy, yarasın koçuma. Oy, kırk iki, çok da atlamadı lan. Ben biraz daha atlar diye düşünüyordum da. Bu arada bir tane saldırısında da dirsek atıyor. Onu fark ettim az önce. Şöyle göstereyim isterseniz. Ha, attı. Yalnız vuruş şekli falan şekilmiş. Bayağı güzel hasar veriyor bir de. Ha, Superman, Superman'ın da Türkçesi aslında in, şey, insanüstüymüş de galiba. Az önce boss'u kesmeseydim boss'u keserdik de. Dark Step'i kas, kasmak için boss'u kestiydim. Neyse, kasana kadar o gelmiş olur zaten.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Kasmam, kasma o kadar uğraşmaya değmiş olabilir. Çok güzel hasar vuruyor çünkü. Ulan Dark Step bin bir anca vuruyordu. Bu neredeyse iki bin vuruyor. Hem şek, hem çok da şekil vuruyor zaten vuruş animasyonu falan. Birinci özellik açılmak üzere. Dark Step'in neredeyse iki katı falan ya. O, o Dark Step'ten kurtulduğum için çok mutluyum. Neredeyse hiç hasar vurmuyor abi ya o özellik. Ben ilk özelliğimiz açılmak üzere. Bunu da kullandıkça kasarım zaten. Şimdilik bir ikinci skillini falan açmaya çalışalım da bugün. Ve tamam, ilk özelliğimiz açıldı. Z canavar baykuş poundu. Evet, ismi harika. <laughs> Bakalım kendisi de harika mıymış? Oo. Güzel, fena değil. Ya benim hatırladığım özellik, ben diğer şey neydi lan onun adı? Diğer bir tane Human vardı ya. Oyunun en iyi şeyi. Onun ilk özelliğindeki gibi hatırlıyor, hatırlıyormuşum. İki kişiye mi vuruyor, bir kişiye mi? Abi bir kişiye vuruyormuş ya. Kaç vurduğunu göremedim yalnız. Şunu da deneyelim hemen. Kaç vuruyormuş? iki bin dokuz yüz. Oy, güzel vuruyor. Hem görünüşü de çok şekil bence. Gayet güzel bir animasyonu var yani. Adama dash atıyoruz. Ondan sonra ta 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 diye adamın içinden geçiyoruz. Ondan sonra bir tane ondan sonra bir tane ekstra çakıyoruz herhalde, uzaklaşıyor. Kasması çok da kolay olmayacak gibi, çok da zor da olmayacak. Biraz kolay, biraz zor olacak yani. Bu videoda ikinci skill'i açmaya çalışacağım. Şimşek tıklama diye. Açamazsam da ben ben zaten level kasarken açmış olurum ha bütün özellikleri. Lan. Tutturması biraz ıı, zor gibi, değişik yani.
Arkama bakarak e, ya baktığım yerin arkasına yumruk atabiliyorum. Arkadaşlar bu arada abone olup like etmeyi unutmayın. Hedefimiz yüz elli abone lütfen. Bakın şimdi arkadaşlar. Hop, arkama bakıyorum. Önüme bakıyorum ama arkama yumruk atıyorum. Çünkü ben süper süper insanım. İkinci skill'i de açarız herhalde ya. Çok da zor değil gibi. Ama üçüncü skill'i açamam herhalde. O biraz zor. Süper insan güçlerimle arkama bir yumruk atıyorum. Bir bakalım boss spawnlanmış mı? Pek zannetmiyorum da. Evet, spawnlanmamış. O zaman şuradaki şeyi alalım. Ya sandığı. Oo, bu Z skill de bayağı şey. E, ilk özellik bayağı uzağa şey yapıyormuş. Bayağı ittiriyor yani. Gidiyor bayağı. Yes, ben bu süper insanı bayağı sevdim ya. Hasar falan da bayağı iyi. Ya şimdi bir özelliği, bir özelliği açık sadece ama o bile bayağı güzel yani. İkinci özelliği de biraz daha açalım zaten. Hoppala.
Sadece bir, bir kişiye vurması biraz kötü ya sadece. Başka öbür türlü bence gayet güzel bir dövüş stili. Versiyon iki bir dövüş stili alana kadar bunu kullanırım büyük ihtimalle. Zaten anca açarım sanırım. Bakalım ne kadar olmuş videoyu açalı. on dakika, tamam. Arkadaşlar ben bunun ikinci skillini bir açmaya çalışacağım. Açamaya da bilirim yalnız, söz vermiyorum. Çok fazla uğraşasım yok şu an. Ama ikinci özelliğini açmaya çalışacağım. Açarsam gelirim, açmasam da gelirim. Ve arkadaşlar <clears throat> bunları da kestik mi yeni özelliğimiz açıldı. Şimşek tıklaması. Bakalım neymiş. Oy. Oy. Şak. Hmm, güzel bir şeye benziyor. Basılı mı tutmak gerekiyor acaba? Yani basılı tutunca mı oluyor yoksa tıklayınca da bir şey oluyor mu acaba? Dolsun bir onu deneyelim. Aman dur, yanlış bastım. Yok, direkten atıyor bu sefer. üç bin vuruyor bu arada. Bu özellik de bayağı iyiymiş ama çok uçuruyor. Nerede lan? Ha, buradaymış. Hemen sen de gel. Gelin bakalım. Şak. Of. Çok güzel vuruyor ha. Nereye gitti lan o? Ha, buradaymış. Gel bakalım. Hoppala. Bence ikinci özellik de gayet güzel. Şu animasyonları falan. Bir kez boss'a bakalım. Spawnlandıysa onu keselim de yok, spawnlanmamış tabii ki de. Neyse o zaman. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone olun.